Sıtma Pınarı'nda bu sokağımızda üç boyutlu resmi tamamlamış oldu. Çok kıymetli sanatseverimiz, ressamımız Sadık İşbilen. Kendisi İstanbul'dan geldi ve bu üç boyutlu resmimizi buraya yapmış oldu. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah baharla birlikte Yeşilyurt sokaklarının yaklaşık belki bir 10'a yakın noktasında üç boyutlu resimleri artıracağız. Ama hemen kış şartları olmasına rağmen, zor şartlar olmasına rağmen bir tane de olsa yapalım dedik, ortaya koyalım dedik. Tabii bu süreçte gerek çadır kapalıyken çalışma sürecinde, gerekse bugün açtığımız süreçte de Yeşilyurtlu hemşehrilerimizin, Malatyalı hemşehrilerimizin çok rağbet ettiklerini, ilgi gösterdiklerini gördük. Elbette bu farklılıkları yapmamız, uygulamamız gerekiyor. Bunlar sanatsal olarak da şehrin gelişimini aynı çerçevede değerlendirmemiz gerekiyor. Şehrimiz bir yandan imar yönüyle gelişirken diğer taraftan kültür, sanat, spor alanlarında da birçok alanda aynı gelişimini paralel bir şekilde, dengeli bir şekilde devam ettirmesi gerekiyor. Ben çok kıymetli sanatseverimize, sanatçımıza, ressamımıza Sadık Bey'e teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bu sanatı yapalı yaklaşık olarak 14-15 yıldan beri belediye başkanlarından ilk defa Kayseri'den sonra ikinci olarak sizin buna ilgi duymanızı, evrensel bir başkan olduğunuzu kanaatine vardım. Bir sürü başkanlar var. Türkiye'de inanılmaz derecede bu işi yaptıracak başkanlar var ama bu evrensel görüşe inanın sizden başka ve Kayseri Belediyesi'nden başka ben rastlamadım. İnşallah bundan sonraki başkanlarımız da sizin gibi düşünür.
İnşallah. Evet.
Evrensel düşünürler.
Evet, çok Kayısı.
Erol nereye gitti?
Hüseyin kablonu çek. Kablonu çek.
Neden daha iyi gözüküyor? Bakın.